Öğünlerimizde tükettiğimiz besinleri hangi sırayla tüketmeliyiz? Yani bedenimize zarar vermeden sindiriminin daha kolay olabilmesi, kan şekerimizi çok fazla yükseltmemesi acaba hangi sıralamayla olmalı? Düşünün ki sofraya oturdunuz, çatalınızı kaşığınızı uzattığınız ilk besin hangisi olmalı? Sebze ve yeşillikler olmalı. Neden? Çünkü lifi, posası ilk başta bağırsağın duvarını, bariyerini saracak ve diğer ardından gelen besinlerin çok hızlı emilmesine engel olacak. Orada onlar parçalanacak, sindirilecek, vitaminleri ve mineralleri etkinliğini arttıracak. Hemen ardından proteinler ve yağlar, yani etler, kuru baklagiller ve içeriğinde yağ mevcut olan besinleri tüketmeliyiz. Salatayla, sebzeyle başladık. Ardından etimizi ve proteinimizi aldık. Hemen arkasından da nişastalı ve karbonhidratlı olan besin tüketilmeli. Yani pilav ya da börek türü olanlar tüketilebilir. Özellikle de biz hani gluten içermeyen kompleks karbonhidratları tüketmek istiyoruz. Üçüncüde de karbonhidratları aldık. Dördüncü sırada meyveler ve tatlılar yer alıyor. Eğer yaşam tarzınızda, sofranızda bir beslenme değişikliğine gidiyorsanız doğru adımı atarken bu sıralamayı tercih edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.